Şoku beklemiyorum. Şöyle, hükümet yaklaşık bir yıldan beri dolar kurunu kontrollü olarak götürüyor. Yılın başında 30 lira civarındayken şu an 34,5 lira civarında görünüyor. %15 bir artış var. İşte %15, 16, 17 civarında. Kontrollü olarak götürmeyi bu Aralık ayında da sürdüreceğini düşünüyorum. O nedenle dolar kuru 35 lira civarında yıl sonunu kapatacaktır. 35-20 olur, 35-30, 35-50 olabilir en fazla. O 35'li rakamlarla kapatacaktır diye düşünüyorum. 2024 yılını böyle geçtikten sonra 2025 yılının ilk 3 ayında da benzer politikayı hükümet sürdürecektir. Kontrollü götürmeye, ama ilk 3 aydan sonraki durumu şu andan bilmemiz zor. Bence tahminim yine de yılı enflasyon hedefi kadar dolar kurunda artış hedefliyor. Yani %21 bir enflasyon hedefi var ama o 21 tabii ki tutmayacaktır. 25-30 aralığında bir enflasyon gerçekleşecektir. Dolar kurunda 25 ile 30 arasında 2025 yılında artış bekliyorum. O da 35 liradan kapattığı takdirde %25 civarında bir artış 43-44 lira civarında yapar. 2025 yılında da 43-44 lira civarında bir dolar kuruyla yılı kapatırız diye düşünüyorum.
Hı hı.